Kolajen üretimi vücutta yirmi beş yaşından itibaren azalmaya başlar. Bu azalma otuzlu yaşlarda daha belirgin hale gelir. kırklı yaşlarda üretim iyice yavaşlar, ellili yaşlardan sonra ise vücut neredeyse hiç kolajen üretemez hale gelir. Bu süreç genetik, yaşam tarzı, beslenme, güneş maruziyeti, sigara ve alkol gibi faktörlerden de etkilenir. Eğer kolajen takviyeleri ya da cilt uygulamalarıyla desteklenmezse cilt elastikiyetini kaybeder, kırışıklıklar artar, eklem ağrıları ve saç dökülmeleri de görülebilir. Genel olarak yağlı bir cilt yapısına sahip kişilerde kolajenin azalması ile birlikte ciltte sarkmalar görürken, kuru olan ciltlerde kolajenin azalmasıyla ciltte kırışma görürüz. Ve aslında bizim cilt problemleri dediğimiz şeylerin oluşma sebebi temelde kolajen ve hyaluronik asit gibi bileşenlerin vücudumuzda artık olmayışı. Bunları dışarıdan almak bize bir zarar getirmez. Tabii ki her şeyin makbul olanı var. Ee, neden getirmez? Çünkü zaten bunlar bizim vücudumuzun sahip olduğu, aslında bizde olan ancak zamanla, yaşla birlikte ve dış faktörlerle birlikte kaybettiğimiz şeyler. Bizler bu nedenle kaybettiklerimizi geri alabilmek için farklı tıbbi süreçlere yöneliyor oluyoruz. Ee, bunu tabii ki en doğal yoldan, sağlığımızı da düşünerek yapmak önemlidir. Bir sonraki videoda kolajeni arttırmak için ve kaybettiklerimizi geri almak için neleri yapabileceğimizi sizlerle paylaşacağım.